Yüksek artık çekmiyor.
Fenerlilere bir kere oğlum en büyük nispeti ben yapacağım. Direkt video.
Çek de şey yapar, gruba at.
Grup at grup. Grup şurup. Şurada bir gol olsun Allah. Ha var ya.
Sen geçen gün sattın la.
Bakayım yayını.
Kaç kardeşim?
Kaça satmışsın?
Hangi üç biletin?
3 tane benim bir iki bileti, bir de senin bir bileti.
Bir şey söyleyeceğim. Çok yakın bir şey söyleme.
Yalan. Nasıl yalan? Bunun bileti ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hangi üç bilet ya?
Antalya maçındaydı.
Sana kaça sattım dedim ben.
Sana 20 milyon verdim.
Yalan konuştun.
Yok
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana kaç bilet verdin ki? Sana niye 20 vereyim ben şimdi? Bilmiyorum.
Bırak kazıkladın beni sen oğlum.
İşler karıştı. Hayır kanka. Oğlum sana yapar mıyım ben? Yapıyorum Engin'e sokarım abi videoyu kapat. <laughs> Kanka.
Pazartesi aldın mı?
Az önce Buran alıyor.
Ha? Bu pazar bana geliyor. Ha, Halil oynar gene. Kim kaybetti?
Ne?
Halil oynar.
Halil be! Adam sen! Oğlum ha burada bir bağırdım ama. Pardon özür diliyorum.
Daha merak etme. Biraz Eskişehir ortamı yaratacağım.
Kanka. Biraz sonra var ya şuraya oturtmuyorum. Burhan. Taraftar o taraftar seyirci değil. Bizim adam Eskişehir'e gittik beraber.
Bana mı diyorsun?
Herif oturdu ya. Ulan ya hayır.
Ya bırak. Ya bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Beni de anlat.
Sessiz ol, sessiz ol.
Aa bak kral orada görüyor musun? Bizim mahalle ya.
Sallayın gençler sallayın.
Ulan oğlum ben de
İndirin la bayrakları için görünmüyor. Şampiyon! Kanka ne haber? Ne zaman geldin? Allah adama bak. Oğlum abi senin hangi arasında para zannediyorsun?
Bunlar var ya.
Ha sonunda 10 lira girdiniz ha. Oo 10 lira.
Geçiririz ya.
Şampiyon diyor lan adamlar. Şampiyon. Trabzon.
Ramazan biliyorum.